Hepinize merhaba arkadaşlar, ben pby Kaptan, Kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle çok beklenen Duo'da ikinci bölümde Yasuo oynuyorum.
Üçüncü bölüm. Üçüncü ne?
İki oğlum, iki ona lan oğlum sen say.
Ha 2 2 2 doğru doğru. Bir denedik çıkmadı da dürüst ol.
<laughs> Dirdi.
Delikanlı ol.
O değil, benim bugün doğum günüm olacak gece 12'den sonra. Doğum günü yayını yapacağız. Bana doğum günü hediyesi vermek isterseniz arkadaşlar katıl butonuna bir basarsanız oradan şey ettirebilirsiniz. Onun da ihbarını vereyim dedim sizlere. Yakup'la beraber oynuyoruz bugün. Şimdi ben midde Yasuo oynuyorum. Tabi buna doğum günü çocuğuna bir sürü like atılır falan diye böyle yalandan.
Doğum gününe özel yas oynadım yas.
Tabi.
Yersen.
Sanki her gün Yasuo oynuyorsun sen de ya.
O da doğru.
Oğlum sen bana ne yaptın? Lan dayı ne yaptın sen? Allah'ın cezası.
Gelin mi ona?
Oğlum bu kadar vuracağını düşünmemiştim ya.
Geleyim diyeceğim de çok güzel itmişsin ya.
Ya şu an gelme gelme, sen ormanına dön de.
İstesem de gelemem. Çiçek gibi itmişsin.
Ya mecbur itiyorum biraz ya. Ben sana ne yapabilirim İlyas Efendi? Oğlum ben bu tempoyu bilmiyorum ya. Şimdi bu temponun makarası ne acaba? Değiştikten sonra biraz okumak lazım.
Yaradan Rabbin adıyla oku. Herkes itiyor. Herkes itiyor.
Sen Yampiri'ye gideceksin oğlum zaten.
Yampiri vermiyor ki bir şey. Değil mi? Tatmin etmiyor. Aa Lee Sin burada.
Geleyim.
Gel.
Yanaşıyorum.
Çabuk.
Yanaştım. Selamun aleyküm. Nereye kanka?
Ona da ona da ona da.
<laughs> Ya o yemez ya. Tamam, free double buff.
Ona da oynarız.
Ne haber lan? Sen alttaki Yampiri'yi de al. Çabuk ona git.
Bunu çaldım zaten. Onu da aldım mı? Ver.
Vötüs vörtü.
İki tane yampiri almak.
Aha.
Ölme de.
Ölmem. Duvar. Ben bunun zincirini dodge'luyormuşum lan.
Doğan.
Good.
Omaya wa shindeiru. Aha Lee Sin geliyor. Kör bebek geliyor. Gel gel gel.
Bana mı?
Köre gel. Köre gel. He.
Geldim. Şeyim var. Kaldırma.
Köre oyna. Köre oyna. Köre oyna.
Kaldırdım. İndir.
İndirdim.
İyi çaldım.
Başaramadık abi dedi. Duydun mu? Neyi başaramadın ha? Orada öyle miydin?
İyi. Oğlum ben almıştım o kill'i biliyor musun?
Biliyorum.
Flash'ı da yoktu o çocuğun.
İşte iki tane kill çıktı. Biri sağa, biri bağa.
Ortada bir kill var. Acaba kime gitse?
Heh.
Fiu.
Jungle da TR'de.
Güzel başladık ya. Güzel start. I like it.
Ben daha base atam.
Üçünü birden oldu.
Altı Lee Sin sana çok kızdı. Bence bir daha gelecek o.
O doyamadı ya oğlan. Oğlan delleniyor. Kaç yıldır
Doğru zamanda doğru yerde olmak.
Yasuo görmemiş. Ben yenilmez girseydim keşke ya. Bufflanmışken aslında ya. Şu rünü deneyeceğim diye girdim. TP attı. Deli.
Deli. Deli. Hangi deli?
Ben base'e gidiyorum. Ya bu... Ben bir savaş çizmesi çekeyim mi ya? Çektim bu arada ya. Çok kitle kontrol yok gibi geldi bana. Ya var da savaş çizmesi bu maça bayağı worth olur ya. Early'de çıkmak hele bayağı bir Yasuo'yu güçlendiriyor. Ben şu... Şimdi kardeşim bir rakibe şampiyona saldırdığında 6 saniyeliğine saldırı hızı kazanırsın. Bu etkiyi bir kere en fazla çıkabilir. Tamam. Tamam. Ya ne bileyim çok da... Ah aldım. Tamam güzel. Bura yok. Çıkın lan. Çıkın lan. Ben farmı ittiriyorum ya. Gelmeyeceğim oraya. Gerçekten çıkmadınız mı ya?
Çıkmadılar ya. Aptal aptal oynuyorlar işte.
Şu kuleden para yiyebilir miyim acaba? Bana ikili gelecekler ya. Sen yakın değilsin herhalde. Güzel.
Seni de alır mı?
Onu bir yeseydin ağzına sıçtıydım ha. Gelemezsin koçum buradan. Arkadan dolanacaksın işte.
Ben bunu da kestim üstüne.
Yemezler kardeşim. Ben bir tane kule parası yedim ya. Güzel.
Ben de 2 tane kill yedim.
Tamam babanın Yasuo'su emin ellerde. Tehlikeli bir Yasuo'yum ben şimdi biliyor musun sen? Fiu.
O adam bir kill aldı ha.
Olsun. Kerata kilsiz kalmasın ya. Eşit olsun biraz anladın mı koçum? Al bakalım hortum.
İyi dedim kral.
Ejderi alsana oğlum.
Aa.
Ejder atsana oğlum.
Alacağım oğlum. Kurtlarımı kes.
Al lan. Duvar.
Sürekli lane'i üstüne pushluyorum ben bunu ya.
Pışt pışt diye mi?
He. Ona pış dedim. Ona lan kör olan geliyor.
Ben de geliyorum. Ben de geliyorum.
Öldüm ben ya.
Ah.
Ya onu o duvarı salak gibi harcamasaydım ölmezdim ya. Lee Sin bu arada 600 vurmuş lan bana. Zaten 1K canım var la.
Ah. Kör olan.
Ölürsün. Geldi geldi.
Ejderhayı öldü. <laughs>
Oğlum niye orada adamı gıpçırıyorsun?
Orada sıkıştırdım. Namussuzu da kesim dedim, canım yokmuş.
Abi bizim çocuk Teemo'yla nasıl öldü ya?
Nasus kastı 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 Teemo kesti.
Öldü onlar ya. Yani abi göz göre göre
Gez göz göre göre. Evet.
lane'i seri push. Oğlum Nami ölmedi mi orada?
Ölmemiş.
O lan bir de var ya.
Kaçmış. Ölmüş. Sen ağzını açmasaydın herhalde yaşayacak.
Yok lan nereye yaşıyor oğlum?
900 bin, 1000, 1100. 1100 lazım. 100 gold bende var. 1000 gold lazım. Alırız 1000 gold. Merkür mü bu maç ya?
Baba ne oynadım be? Ne yapıyorsun kanka? Ben orada değilim ki. Ya şaka yapıyorsun ya.
Oy.
Ananı avradını ya. Ulan var ya şiir gibi oynadım Yakup.
Gördüm.
Ah ah biraz jungle yardımı alsam ah. Asist Allah seni. Hayır. Manası yok onun. Al işte.
Manası yok da Lee Sin geldi.
Senin kafana sik.
Adam nasıl orada skill bir şey yaptı ya? Nasıl fark etti onu ya? Flash mı attı, ne yaptı?
Senin kafana.
Ne yapayım kardeşim, ne yapayım?
Allah'ım yarabbim.
Ben elimden geleni yaptım ama olmadı.
Oğlum var ya çok güzel oynamıştım ya.
Evet.
Biraz life style'im olsaydı. Bence yenilmezim olsaydı orada çıkardım ha.
Ben Lee Sin'e çökeyim ya.
Lee Sin bu arada iyi kastı ha bahaneyle.
Geliyorum. Lee Sin'i ben bir keseyim artık. Teemo ölüp ölüp duruyor.
Oğlum bu da hemen vuruyor ya.
Şu Drake'yi mi alalım? Şşş. Ne yapıyor lan?
Oy refseks.
Lan adamı tut. Gel la şu ejderi al.
Sen başla başla ben gidiyorum.
Ha geliyorum dur. Oyna.
Kör var.
Korkma.
Gelirse kaldıracağım.
Çekelim ya ejdere. Başla startlayayım mı?
Kaçırmayalım sonra. Çaldırmayalım. Kör bebe ultim var mı?
Çarpın yok mu? Var ultim benim.
De. Gel gel kör bebe atlayacağız seninle şimdi. Kör bebek şurada, atlayalım mı?
At çarpını. Oğlum sen hasta mısın? Çarpı niye atlıyorsun?
Kanka kör bebeğe atlayak mı dedim. Sana sen de
Lan ben sana çarpı at dedim, çarpı. Çarpın var mıydı senin?
sorry.
Adama mı attın çarpı?
Yok kanka ejderhaya da atamadım da adam öldükten sonra aman ejderha öldükten sonra adamı attım.
Elimin bak.
Ben arkadaydım ya, yetişemedim oraya. Geliyorum. Kaç. Yürü bak kaç.
Var ya gene iyi oynadım. <laughs> Gene var ya. Ucu ucuna.
Gene gene sen gene şaka.
Ben neyim ya? Yasuo tipi falan mı acaba? Elo da çok düşük değil ha. Platlar falan. Ulan bu Elo'da bile Yasuo oynayabiliyormuşum ya. Hiç denememiştim <laughs> falan.
Farm gelsin moruk. Öleceğiz yoksa alayımız. Kaçın. Vur. Helal.
Dürüzüler bana koşuyor.
Kaçın. Bizim burada canlarımız çok az.
Oğlum bu Lee Sin midden çıkmıyor ya. Ağzına bokumu koyacağım şimdi.
Kinlendi sana dedim ya o. Geliyorum ben.
Harbiden baya yok, ben base atıyorum ya. İtem bitti. Param var. Şunu da alalım. Bunu da alalım. Bir tane de pot alan içerim.
Bir tane Merkür aldım. Ne alıyorduk başka buna? Merkür şey aldım ben. Kan için. Kan için.
Sterak çek şimdi ya.
Çekeyim.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Telefon. Telefon. Beni bırakın lan.
Kim lan bu? Bak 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 yetmemiş bir de şey gelmiş.
Hatun arıyordur ya. Benim vurdumu mu kırdın? Kızım arama diyorum ya. Maçtayım ya. Ya ne yapıyorsunuz kanka burada? 8-10 kişi gene ya.
At ultini. Geliyorum. Kör olan kör oldu. Baba çok garip grup yerlere gidiyorsunuz ya. Sana ulti attım.
Abi 3 kişiler gene ya.
Aha,
<laughs> Ya EQ'yu kaçırdı o da ya.
bırak beni.
EQ at, çık oradan, çık çık.
EQ yok ki.
Güzel. Onu kesemezsin ya. O can yenilemesi. Çık çık. Geriye dönecek o. Skillini bekliyor. Kaç.
Ben de bekliyorum skill.
Al işte. İyi. Çarpım varsa at şeye. Red'e. Geliyorum ben. EQ'un döndü mü? Ha, ultim yok.
Yok 4 saniye. Ultin olmasa da olur. Koş.
Range'im yetmiyor ya.
Buradan biraz.
Oha, geri döndü.
Geldi geldi geldi.
Manyağa bak.
Bana flash attı ama.
Adam ağzına sıçtı seni.
Flashladı ya. Canım yoktu ki. Canım olaydı.
Arayıcın yok mu senin ya? Oğlum sen niye arayıcı almıyorsun?
Daha yeni base'e dönebildim ben. Ben öldükçe base'e dönüyorum ha. Ha, helal lan.
Ya nereye kaçıyorsun anasını satayım? Bak gene burada ya. Hoş ya.
Dikkat et, dikkat et.
Hoş be kardeşim ya.
Nasus çok kastı he. Bir de Nasus'la uğraşacağız.
Oo 4-1 ne ya. Baba gene refleksleri online ya. Ignite'ım olsa bari asist alırdım ya. Ben fena durumda değilim ya. O zaman yetmiyor mu lan benim range'im? Tavuk çalan bari.
Zondene de farmı var ha. Nasus.
Timo o 1-5. <laughs> Ulan ben Yasuo oynuyorum o kadar fidlemedim be.
O bir kere de ben saldım. Bir kere de ben saldım. Yoksa onu da alamıyorum. O kadar.
Bak gene bana oynayacak manyaklar. Bak bak beklediği yere bak. Aç köpe.
Aldım bu sefer ha.
Gel bota doğru.
Geliyor.
Arayıcım var mı? Hapşırasım geliyor.
Bir de arayıcı.
Kıstırıyorum. Önden git. Ula. Ula bu kimdir?
Ah.
Öldüm ben ya.
Kaç. Yanındayım.
Yeme onu oğlum.
Senin için yedim ya.
Çık çık. Duvar atacağım diye sana yanaşmaya çalışıyorum. Boş ver boş ver.
Sen kaç kaç.
Gelirlerse atlayak bunları.
Ben şuradan bir can yenileyim. Bir dakika.
Yenile aşık.
Oha buradalar.
Ben zıplatacağım, bekle. Arkalarından geliyor.
Ah be. Namıya kalmış.
Ah be abi.
Namı kılımı çaldı namı.
Güzeldi ama ya. Gene şöyle
Güzel güzel güzel. Öyle.
double'ını da aldın, sen mutlusun.
Double almadım oğlum. Nami çaldı diyorum ya.
Olsun, sen double aldın.
<laughs> Senin adın Double. <laughs>
Sen artık double aldın. Bunu redin çal.
Şiir gibi farm kesiyorum ya. Yeter. Ben gidiyorum. Oğlum şu Nasus'a bir şeyler yapmak lazım. Of, ebedi bitti. Şimdi ağır yara mı çeksek? Ağır yara alayım ben ya.
Araya.
Fani hatırat çekeyim. Onun üstüne de ölümün dansı alayım. En mantıklı senaryo o herhalde.
İyi dedin kral.
Ya bir şey diyeceğim. Bu item daha mantıklı değil mi? Niye ben bunu alıyorum? Zaten kritim full.
Baba bu
Bilemedim.
Timo fidliyor he, haberin olsun.
O açık öyle.
La, sakin ol. Yeğenim. Ölme. <laughs> Aslansın, yaparsın.
<laughs> Namussuz bilo gene burada.
Kim o? Al şerefsiz.
Brenda adında bir adam. Yanıyor böyle. Al. Yapma be! Üf! Ya çok boş girdim oraya ya. Kanka bütün takım nerede gene ya?
Kanka
Adamlar 5 kişi midde ya. Oha. Yoksa.
eşhedü en la ilahe illallah.
Oha çıktı lan Nami'ye bak. Of, eşi pompalıyorlar.
İşi çok fena.
<clears throat>
Ayrı kasacağım. Baş yapacak bir şey yok nasılsa diyor. Anan.
<laughs> O küçük tüf tüfünü sana.
Bak. Bak.
<laughs> O tüf tüfünü var ya senin.
Burada kalabalık bir takım talihsiz ekipler var.
Geliyorum, bekle biraz zaman harca. Namıyla geliyoruz.
Harcıyorum ortaya.
Geldim.
Geldiniz mi?
Geldim.
Geldin mi?
EQ. Yetti valla.
Çarpı da koydum bir anda hop diye. Timo ayrı itiyordu en son, artık itemiyor.
Ya Timon'un ben kafasına sıçayım ya.
Taşıyacak mı? Yaprağım. <laughs>
Sen yakın oyna bana ya. Gidiyor gene red'e gidiyor.
Red'i alayım da öyle geleyim. Bir de item.
Lan demin de bir yerlerdeydin sen. Demin ne alıyordun?
Demin de mavimi aldım işte. Adamı kestik. Red'imi aldım.
Onu demiyorum, ondan önce. Biz 5 kişiyle fightlarken.
Ha adamın redini alıyordum. <laughs> Yok la soloyu tutuyordum. Sonra Timo'ya laf yetiştiriyordum falan.
Şu ejder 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 ejder.
Beyz atmıyorum. Geliyorum hadi. Üzerimde de 2K gold var. Başla sen başla Yakup abim geliyor.
Vardat. Salak. Neş alır mıyız?
Kanka bir base atayım mı artık? Ana! Ana!
Sen çaldırdın mı?
Yo, umayan taş baş yardı az önce. <laughs> Ha şu. Nasıl kesti la adam? E şimdi ne alayım moruk?
Şuraya bir pusu atabiliriz.
Ne alayım şimdi Sergen? Item.
Şey çivili veya haşmetli al.
Haşmetli o kadar duruyor mu?
Can değerine göre damage'in artıyor haşmetli de.
Oo. Tam benlik.
Ah be, tam gelmiş ya. Tam avımı beklerken adam geldiydi.
Arkada bir şeyler var.
Benim avım gitti.
Neşe alır mıyız? Ama çaldırırsak çok sıkıntı olur çaldırırsak.
Alırız ne iş ya?
Bırak gelsinler.
Beni bırakın ulan.
Bırak gelsinler. Bekle, yandan gelip onların aklını alacağım. Hazır mısın? Hoplatıyorum dedim mi gir, tamam mı? Girmeyeydin keşke orada. Sen orada Allah'tan belanı bulacaksın.
Oğlum aldık aldık. Allah Allah.
Aa.
Ulti yok.
Aa ölümüne geldi. Aa beni de çıkardı.
Ya.
Allah razı olsun.
Uf! Aa, yanıyor bu çocuk, yanıyor.
Yandı yandı. Tir.
Gel.
Ah.
Baron baron.
Bence yeni bir açmayak.
Hayır. Zaman kaybı şu an orası ya.
Gelin.
Neyse alın gelin o zaman. Alın gelin.
Aldık artık. Kuleyi aldık geliyor.
Size call veriyorum.
Koştur beni.
Call.
Başla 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 başla.
Şöyle bir duvar çakarım.
Çarpım yok ama ha.
Gerek yok. Oğlum Lee Sin öyle <laughs> neye çaldırabilirsin ki?
40 saniye. Yani uçan kuşa çaldırma potansiyelimin olduğunu biliyorsun.
Evet onu fark ettik de.
Nasıl vuruyor? Bak çarpım olmasa bile
O gene öldü değil mi salak? <laughs> Ya bu çocuk.
o her şey ölüyor. Neyse laf atma şimdi, tilt milt olur bir şey olur.
Ben bunu alacağım. Bir şey demedik oğlum.
He. Yani ben yazı yazayım falan diye bir düşündüm ufak, sonra baktım adamın garip bir potansiyeli.
La ne yazacağım boş ver ya. Teemo oynuyor zaten. <laughs>
Allah'ından bilir.
Ben de Yasuo oynuyorum. Ne yazabilirim ki?
Evet. Ama sen yine skorun iyisin.
O 202 farm yapmışım bir de. Çocuk solodan çıkmadı anasını satayım. Benden az farmı var.
Gerçi benim skoru gördüm <laughs> var.
Sen yapmışsın ya o skoru. Ya oğlum Jarvan'da da o skoru yapmak da tabi.
Benim skoru yap.
Ben sana dediğim build önemli işte.
10 3 10. Evet.
Sen AD kassaydın salak gibi ölürdün bir sürü.
Belki her şey nihayetine var diyen. O yüzden boş.
Ben oraya geliyorum. Rüzgarı takip ediyorum şu an. Buradan birileri geçecek.
Ama fazla takip et.
Beni de al.
O ne?
Mıdı mı pushlasak ya? Getir mıdı.
Yapış. Yet. Nasıl? Nasıl tutsa şu çocuk gene iyi. Onu bir yakalayayım da. Beni sık.
O havaya kalktı mı öldü o ya.
Havaya kalktı mı?
Nasus base atıyor bu arada daha yeni.
Ya şunu alalım gidelim biz. Verdim saldık.
Ben bu arada ultiyi atarsam Nasus'a keseriz.
He, zırh delmeyi alır. Bu da çıkış. Çıkış, bu da çıkış.
Benim hasarım iyi, ağır yara da var bende bu arada. Kırma. Biliyorum bunu. Al işte, kim ulti atacak? Ben.
Ya bunu da yakaladım. Ya bunu da vurdum.
Şortumlar mı ha?
Nasus yok ha hala.
Aha.
Aha. Aha, this my shit. Lan nasıl killer bende kalıyor öyle görüyor musun? EQ atıyorum kill geliyor. Bu build neymiş ya? Yasaklı build.
Oğlum iyi de vurdu lan çocuk. Ben o kadar vurmaz diye. Ne oluyor la orada?
O beni yakaladı, beni aldı.
Aha. Ne yapacak?
Oynarız oynarız.
Allahu Ekber.
Oynayamadık. Oğlum ya. Yana atınca E'yi Q'sunu yedim Ezreal'ın. Neyse çocuk topladı.
Ah içimizde gez.
Oğlum çocuk gezdirdi yalnız malzemeyi. Oo. Oo.
Ben bitireyim mi?
Eşe bak. İyi dojluyor ha. Tamam orayı bokunu çıkarsanız geber kalır. O pardon. Pardon eş ya, kusura bakma kardeşim. Ay timingi yanlış yap. Bıtırma ya, bir fight daha atayım ben ya.
İçerideki milyonlara bak. Ya. Hayır. Hayır.
Lan minyon bitiriyor, koşun lan.
Lan içeriye de ne minyon sokmuşum ya.
Belediyeden adam çağırmış namussuz.
Vallahi kalabalığa bak ya. Haydır abi ne alayım?
İstiyorsan ben oynayayım, çekildi. <laughs>
<laughs> Yasaklı build yapıyorum. Bak her farkındaysan 5 dakikada bir sana ne alayım <laughs> diye soru soruyorum.
Çivili yap.
Yapayım. Şimdi. Zırhımız yok üzerinde. Et tankız.
Ya bayağı iyi o build oğlum.
Lan oğlum alsanıza manyaklar.
Ben West'te o build'le oynuyorum.
Güzel build. Ve sonunda ben skor aldım biliyor musun bu arada? Ama skor diyorum, win aldım galiba sanırsam. Yani yaklaşık 28 oyunlu streak giden ben.
Bu ne?
Bu ne? <laughs> Oğlum bir adamlar geliyor. Abo Sergen.
Kim kesti lan? Namussuz Brent. Aha.
Sana AD de aldım bak ben. Daha ne istiyorsun?
Orada iki kişiler oynarız.
Nasus da yok.
Lan anla avradı ya. Kaydı gitti bu ya. Şimdi o kadar girersem banko ölürüm ya. Nereden oynayacağız ya?
Geliyorum.
Gel gari la, sen ne bak yiyorsun ya?
Oğlum anca geliyorum. Lane base'den geldim.
Arayıcı var mı dayı?
Ben de var şöyle arıyorum.
Ara bakayım.
Bitti bitti. Şuna bir girek biz.
Gel lan Asus'a. Namussuz Bilo. Oğlum o kadar iyi oynuyorum.
Son fight.
Char'la gene 5 kere ölmüşüm ya. Bu char harbiden salak bir char ya.
Evet biraz öyle.
Hani bildiğim bayağı perfect falan yapıştırdım ama oh tutuyordu. Evet kimseyi kaldıramadın <laughs> Yakup, helal olsun.
Evet. Ama bir şey kaldırdım. İçimizde gezdiriyor. Ay! Sen oynadın oraya, sen oynadın.
Aa nasıl kalkmadı gene ya?
Sen de kaldıramadın. Senin kaldırma problemlerin var bence.
Ben ona bir şey yapacağım.
Ne bitti o.
Oğlum bizim Ayşe çocuk da çok güçlü ya.
Penta atacakmış.
Oğlum hiç ulti atamadım fight boyu ya.
Ben orada kaldıramadım adamları ya.
Cici. Babanın Yasuo'su çok pıçıklıdır ha. Dikkat edin. Ben gidiyorum.